Uçuşlarda pandemi sürecinde tabii ki biz de güvenlik önlemlerini artırdık. Uçuştan önce çıktığımız minibüslere dezenfektan yapıyoruz. El losyonlarını bulunduruyoruz. Binen müşterilerimizin hepsini termometreyle kontrol, ısılarını kontrol ediyoruz. Maskeyle alıyoruz.
Sizin için uçarım, sizinle dalarım.
Maskesiz olmaz. Biz uyarıyoruz tabii şeylerimizde, yolcularımızda.
Ateş ölçümü yapılıyor.
Herkese anlatıyoruz bu şekilde. Hani genelde maske takılmasını istiyoruz. Onun dışında bir sıkıntı yok.
Uçmayanlara kesinlikle tavsiye ediyorum. Hele böyle adrenalin tutkunu biri ise eğer kesinlikle uçması gerekiyor. Manzara zaten muhteşem burada. Ölüdeniz'in manzarası.
Hiçbir sıkıntı olmadı. Maskelerimiz vardı zaten. Dezenfektan işlemleri de oldu. Her şey çok güzeldi, çok iyiydi. Tavsiye ediyorum.